Evet, çok insanların düşündüğü, en çok üzerinde durduğu, hatta hatta şeytanın da yanaşıp oradan insanların imanını çalmak için kullandığı en dehşetli sorulardan bir tanesi: neden duam kabul olmuyor? Yıllardır dua ediyorum, kabul olmadı. Acaba duamı kabul eden, duamı dinleyen, duama cevap veren, dua ettiğim, istediğim bir muhatap yok mu acaba diye haşa imanın ta temelini sarsacak kadar şeytanın kullandığı dehşetli bir tuzak var. Bu duam neden kabul olmuyor? Veya yıllardır dua ettiğim halde niye kabul olmuyor? Neden duam kabul olmuyor diye çok insanların sorduğu bir sual. Çok önemli bir ders. Çünkü dua meselesi doğrudan doğruya imandır. Çünkü dua imanın neticesidir. Yani insan iman ettiği, inandığı, varlığından şüphe etmediği bir zata ellerini açıp da ister. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her adımında dua var. Odaya girerken dua, çıkarken dua, elbisesini giyerken dua, affedersiniz tuvalete girerken bile okuduğu bir dua var. En çok hayatında dua olan zat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Neden? Çünkü imanı en kuvvetli olan o da o yüzden. Öyleyse dua bütün hayatın her tarafında bulunması gereken bir mana. Ama en çok insanların kafalarını kurcalayan mesele, ben Allah'tan istedim vermedi. Dua ediyorum kabul olmuyor. Neden böyle? Yani haşa şeytan buradan yanaşıyor. Benim duama cevap veren, muhatap olan, dinleyen, huzurunda istediğim bir zat acaba yok mu diye veya beni nazar itibara almıyor mu diye veya beni nazar itibara almıyor mu, bana ehemmiyet vermiyor mu diye Allah muhafaza Allah'tan insanı koparan dehşetli vesveselerle şeytan da buradan hücum ediyor. Şimdi dua ile alakalı çok çok önemli bir not var. Biz aslında şunun farkında değiliz. Dua ne demek? Biz çoğumuz toplumda duayı yanlış anlamışken neden duam kabul olmuyor diye haşa Allah'ı sorgulamaya kalkışıyoruz. Biz duanın ne olduğunu, niçin yapıldığını bilmiyoruz ki. Duayı yanlış anlamışız. Nasıl mı? Enteresan bir şey. Bakın şimdi dua bir ibadetmiş. Biz çoğumuz toplumda sipariş listesi yazdırmak gibi, isteklerimizi söylemek gibi, haşa böyle duayı çok basitleştirmiş ve sadece menfaat için isteklerimizi Allah'a bildirmek olarak düşünmüşüz. Halbuki dua bambaşka bir manaymış ya. Şimdi baştan söyleyecek. Öyleyse şimdi bugün biz duamızın neden kabul olmadığını da anlamış olacağız.
Tam kabul olacak, makbul olacak bir duanın da nasıl yapılması gerektiği bugün ayetlerden anlaşılacak ve Allah'ın izniyle bugün elimize dua diye bir anahtarı elimize geçireceğiz. Hazinelerin, definelerin anahtarını eline geçirmek, bütün hepsine sahip olmak demektir. İnanın bu ders, bu sohbet o noktada çok çok önemli. Adeta rahmet kapılarını sonuna kadar açacak şifreyi çözmek, adeta o kilidin anahtarını elde etmek demektir. Bugünkü dersin konusu duanın mahiyeti, duanın anlaşılması ve neden duamızın kabul olmadığını idrak etmek. Şimdi duanın kabul olmamasının sebebi doğrudan doğruya duanın yanlış anlaşılmasından kaynaklanıyormuş. Nasıl mı? Bakın ne diyor. İman duayı bir vesile-i kat'i olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi Cenab-ı Hak dahi duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde kul ma ya'beu bikum rabbi levla duaukum ferman ediyor. İlk cümle çok önemli. İman duayı bir vesile-i kat'i olarak iktiza ettiği. Yani insanın imanı inkişaf ettikçe, imanı arttıkça kainatta her şeyin Allah'ın elinde olduğuna tam iman edip teslim olduğu zaman insan her şeyini Allah'tan ister. O yüzden iman arttıkça, iman inkişaf ettikçe insanda dua artar. Her şeyini ondan ister, her halinde ona müracaat eder ve Allah'ın da zaten kulundan beklediği budur. Neden? Bak nereden? İkinci cümle çok önemli. Diyor ki, fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi. Allah Allah, bu ne demek biliyor musunuz? İnsanın fıtratı, yaratılışı dua edecek bir tarzda yaratılmış. İnsan fıtratının duayı iktiza ettiği mana çok önemli. Cenab-ı Hak hem duayı emretmiş hem de insan fıtratını dua edecek, duayı netice verecek, dua mamülünü ortaya koyacak şekilde dizayn etmiş. Yani ihtiyaçlar sonsuz, sermaye sıfır. Ne demektir bu? Böyle yaratılmasının hikmeti ne olabilir ki? Öyleyse sonsuz ihtiyaçlarına sıfır sermayeyle çalışıp çabalayıp da dünyasını zindana çevirsin diye yaratılmış olabilir mi bu şekilde? Sonsuz ihtiyaçlarını görsün, sermayesinin hiç olduğunu anlasın da yaratılış gayesi olan duaya dursun, Rabbinden istesin diye Cenab-ı Hak insan fıtratını dua için yaratmış. Duayı netice verecek bir surette adeta insanın yaratılışı, fıtratı insanı duaya zorluyor.
Duaya doğru sevk ediyor. Şimdi diyelim ördeğin fıtratında ne var? Suya doğru bir sevk var. Yeni dünyaya gelmiş bir ördek yavrusu yürümeye başlayınca hemen suya doğru gidiyor. Fıtratı onu suya doğru zorluyor. Aynı onun gibi insanın yaratılışı insanı duaya zorluyor. Çünkü insan fıtraten aciz yaratılmış. Bütün düşmanlarına karşı çaresiz, öyleyse sığınacak bir merci arayışı var. Bir de fıtrat-ı insaniyede fakirlik var ki bütün ihtiyaçlarıyla beraber çaresiz yaratılmış olması, sonsuz ihtiyaçlarını bir sonsuzun dergahına ilan etmek, ona duayla müracaat etmek için yaratıldığı anlaşılıyor. Şimdi mesele nereye geliyor bakın. Cenab-ı Hak da duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde kul ma ya'bev bikum rabbi levla duaukum ferman ediyor. Yani kulun Allah katındaki kıymeti Rabbine dua ettiği kadarmış. Her şeyi ondan istemek, doğrudan doğruya ya Rabbi senden başka kimsem yok, senden başka kimsenin kapısını çalmam, senden başka merci tanımıyorum, senden başka müracaat edilecek kapı bilmiyorum diye doğrudan doğruya şirkten uzak, tam manasıyla tevhidin ifadesiymiş Allah'a dua etmek. Öyleyse şu duanın altında yatan sırra bakın ya. Dua ne büyük bir ibadetmiş. Biz hep duayı vesile zannettik. İsteklerimize, amaçlarımıza ulaşmak için vasıta zannettik. Halbuki dua araç değil, amaçmış ya. Bizim yaratılış gayemizin ta kendisiymiş ya. Hep duayı yanlış anladık. Ve neden duamız kabul olmadı? Ben Allah'a isteklerimi ilan ettim, niye vermedi diye sanki haşa Allah bize vermekle zorunluymuş. Sanki haşa Allah bize borçluymuş. Biz de siparişlerimi yazdırdım, neden gelmedi tarzında Allah'a karşı sitem eder vaziyette niye duam kabul olmuyor diye haşa böyle bir kulluğa ters, zıt bir tavır takınmışız. Niye duamız kabul olsun ki? Niye ben yıllardır dua ediyorum da kabul olmuyor diyenlere bazen diyorum ki niye kabul olsun ki? Kabul olması için sebep ne? Rabbimin benim duamı kabul etmesi için ben ne yaptım? Bir yığın günahım var, onları affettirmeden bir de Allah'tan üstüne üstüne istiyorum. Yüzsüzce çıkıp bir şeyler istiyorum. Allah'a karşı mahcubiyetten ağzımı dudağımı açamamam gerekirken bir de dualarımı niye kabul etmedi diye haşa Allah'a hesap sorar gibi kullukla taban tabana zıt bir tavır takınıyoruz. Allah muhafaza etsin. Öyleyse dua edeceğiz. Her halimizde dua edeceğiz. Her şeyi Allah'tan isteyeceğiz. Bu bizim Allah'tan başka merci tanımadığımızın delili olacak, ispatı olacak. Biz fiilimizle, duamızla Ya Rabbi senden başka kapı bilmiyorum diye iman ettiğimizi, şirkten uzak bir imanla Rabbimize kulluk ettiğimizi bu şekilde ifade edeceğiz. Ama bakın ne diyor?
Hem ud'uni estecib lekum. Ayet diyor ki Cenab-ı Hak ayette buyurmuş, dua edin cevap vereyim diyor. Her duaya cevap var ifade ediyor. Öyleyse şöyle bir soru aklımıza hemen geliyor. Ya madem Allah her duaya cevap veririm diyor, hiçbir duanızı geri çevirmem diyor. Öyleyse çok defa dua ediyoruz. Niye kabul olmuyor? Niye herhangi bir şekilde bir şey olmuyor? Yıllardır dua ediyorum, bir şey olduğu yok diyor adam. Madem her duaya cevap varsa niye benim dualarım boş döndü? Şimdi buna müthiş bir cevap geliyor. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. El cevap. Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim bana bak. Hekim lebbeyk der, buyur. Ne istersin? Cevap verir. Çocuk şu ilacı ver bana der. Şimdi çocuklar ne yapar? Genelde hoşuna giden, tadı dilinin hoşuna gittiği, şeker gibi değil mi? Nefsinin hoşuna giden, hislerini, heveslerini okşayan ilaçları daha çok sever. Çocuk ne yaptı? Hemen şu ilacı ver bana der. Siz doktor olsanız ne yaparsınız? O çocuğa diyor ki doktor ise, hekim ise ya aynen istediğini verir, çocuk ilacı tutturmuştur. Veyahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir. Veyahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. Bu vaziyette doktor hastanın çağrısına cevap vermedi, isteğine cevap vermedi, duymadı denilmez. Bakın ne diyor? İşte Cenab-ı Hak hakim-i mutlak. Hazır nazır olduğu için abdin duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Fakat insanın hevaperestane ve heveskârane tahakkümüyle değil, belki hikmet-i Rabbaniye'nin iktizasıyla ya matlubunu veya daha evlasını verir veya hiç vermez. Bu nokta önemli. Şimdi tam böyle burayı bir yerde ders okuyoruz. O esnada da içeri bir genç girdi. Genç girdi, oturdu, dersi sohbeti sonuna kadar dinledi. Ama öyle hararetli dinliyor, öyle hararetli dinliyor ki neredeyse böyle içine girecek sohbetin. Çok şaşırdım ben. Sohbetten sonra yanına oturdum. Hoş geldin falan, tanıştık. Maşallah dedim ya, çok ilgili alakalısın falan. Bana dedi ki abi bu sohbeti benim için mi yaptınız dedi. Bu sohbet beni anlatıyor. <laughs> Nasıl yani dedim. Dedi ki abi dedi ben sana şöyle bir şeyler anlatacağım hayatımdan dedi. Çok enteresan dedi ya. Ben dedi bir zamanlar duam niye kabul olmuyor diye Allah'a isyan ettim. Öyle bir zaman geldi ki ya Rabbi iyi ki o gün yaptığım duayı kabul etmemişsin diye duamı kabul etmediği için aynı dua için Allah'a şükrettim dedi. Nasıl yani dedim ya, ne oldu ki? Ben dedi üniversite hazırlık dershanesine gidiyordum. Durumumuz da çok iyi, hatta dershane birincisiyim. Arkadaşlarla beraber kafa kafaya verdik. Dedik ki biz Ankara'yı kazanacağız. Beraber orada üniversite okuyacağız. Orada arkadaşlarla bekar evinde kalacağız.
Orada bir üniversiteli hayatı yaşayacağız. Aileden uzak, günümüzü gün edeceğiz. Kendi kafamızdan tamamen böyle nefsani ve şeytani planlarımız var. Ve ben de ısrarla, şiddetle arkadaşlardan ayrılmayayım. Onlarla beraber aynı yeri kazanayım da aynı yerde üniversiteli hayatı yaşayayım. Orada günümü gün edeyim, hayatın tadını çıkarayım diye böyle şiddetle, ısrarla istiyorum. Çok da ders çalışıyorum, çok da dua ediyorum. Ya Rabbi ne olur bana nasip et. Bu arkadaşlarla beraber aynı yeri kazanayım diye böyle şiddetle, ısrarla istiyorum diyor böyle. Hatta bana bazen diyorlardı ki ya sen Allah'tan hayırlısını iste. Niye ısrarla orayı istiyorsun diye. Ben de kendi kendime sanki böyle kendi kelime oyunuyla diyordum ki ya Rabbi Ankara'yı benim hakkımda hayırlı eyle. Ben başka bir şey istemiyorum, illa orayı istiyorum diye böyle çok çalıştım, çok uğraştım ve diyor sınava girdim. Sınavda ne olduysa bir heyecan bastı, sınav bitti. Ben anlaşılan o ki kazanamadım. Sınavdan çıktım, sorulara baktım. Durumum çok kötü. Bırak Ankara'yı, üniversiteyi kazanacak kadar bir halim yok. Perişan oldum. İsyan ettim. Niye duamı kabul etmedi? Çalıştım, uğraştım, dua da ettim. Niye vermedi bana? Ben istedim, ben uğraştım, benim hakkımdı bu falan diye haşa böyle Allah'a isyan ettim diyor ya. Öyle oldu ki diyor, niye duamı kabul etmedi diye böyle itiraz ettim diyor. Günlerce hayata küstüm diyor. Annem babam bana dediler ki sen niye böyle oldun falan dediler. Ben diyor adeta kendimden geçtim. Sonra diyor tekrar aynı dershane beni geçen seneki başarımdan dolayı, geçen sene dershane birincisiydim. Ona rağmen heyecandan kazanamadığım için beni diyor tekrar dershaneye aldılar. Ben diyor aynı dershanede tekrar hazırlanıyorum. Arkadaşların yanına gitmek için uğraşıyorum diyor. Fakat bu esnada sınıfımda bir kardeş, bu hakikatları bilen birisi, yan yana oturmuşuz. Bana hakikatları anlattı, anlattı, anlattı. Ben dedi birden gözlerimi hayata açtım. Sonra baktım ki ya ben yanlış yoldaymışım. Allah'tan yanlış şeyler istemişim falan. Böyle diyor hakikatlara gözümü açarken bir de duydum ki diyor arkadaşlar, Ankara'daki arkadaşlar beraber kaldıkları evde akşamdan hep beraber sarhoş yatmışlar. Sonra da sabaha bazıları perişan bir halde vefat etmiş. Ölmüşler, zehirlenmeden dolayı ölmüşler birkaç tanesi. Onların o haberlerini duyunca birden diyor Allah Allah dedim ya. Sanki Allah beni zorla, ısrarla, şiddetle istediğim cehenneme doğru, ateşe doğru giden o yoldan beni kendi iradesiyle tuttu. Benim bütün ısrarlarıma, dualarıma rağmen beni bırakmadı ve getirip beni yanımda oturan kardeş vesilesiyle, bir arkadaş vesilesiyle bu iman hakikatlarıyla tanıştırdı. Ve şimdi ben namaza başladım ve yıllar önce ettiğim duanın kabul olmadığına şimdi o kadar seviniyorum ki, Ya Rabbi iyi ki o duamı kabul etmemişsin diye Meseleyi anladıktan sonra şimdi Rabbime hep dua ediyorum, hep şükrediyorum. Demek Allah'ın kabul ettiği de güzel, etmediği de güzel. Şu temsili böyle bizzat yaşayan bir kardeş böyle anlattı ya. Yani o çocuk şimdi düşünün mesela, çocuk aklıyla gitti, en çok hoşuna giden ilacı aldı, bir tane değil iki tane, üç tane yuttu. Değil mi? Hayatına mal olacak. Sen doktor olsan o çocuğun, ya bu çocuk ne istiyorsa yapın, çocuğu asla kırmayın, çocuğu boş çevirmeyin diye o çocuğu razı etmek için, o çocuğu sevindirmek için, o çocuğu öldürecek bir ilacı ona verir misin? O çocuğu sevmek demek, onun faydalı isteklerini yerine getirip, onun kendisi bilmediği halde şiddetle istediği zararlı isteklerden de onu muhafaza etmek değil midir? Demek ki bazen insan, değil mi, ısrarla olsun diye Cenab-ı Hakk'a ısrar edip dua ederken bu noktayı mutlaka düşünmesi lazım. Ya Rab bana ben şunları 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 istiyorum ama sen benim hakkımda hayırlısını benden daha iyi biliyorsun. Öyleyse hayırlısı neyse bana onu nasip et diye bu eda ile, bu anlayışla onun kapısını çalmak. Şimdi hakimdir Cenab-ı Hak. Hakim demek hikmetli hareket eder. Hikmetsiz iş yapmaz. Şimdi doktor ne yapıyor? Hekim diyoruz ya, hekim hakimden gelir. Doktor benim vücudumu benden daha iyi bildiği için ameliyathanede gidip doktorun önüne yatıyorum. Buyur doktor, ne istersen yap. Sen beni benden daha iyi biliyorsun. Benim hakkımda senin verdiğin karar benim kararımdan daha geçerli deyip ona teslim oluyoruz. Doğru mu? Öyleyse duanın arkasından mutlaka Cenab-ı Hakk'ın hükmüne razı olmak, onun tercihine teslim olmak gerekiyor. Bir de işin şu tarafı var. Şimdi dua neydi? Dua bir ibadetti. Yani Cenab-ı Hak kuluna o kulun yalnız olmadığını, çaresiz olmadığını, o kulun şu kainatta adeta sahipsiz olmadığını duayla, duasına cevap vererek, duasını kabul ederek o kuluna hissettiriyordu. Şimdi biz duanın manasını anlamayıp, dua Cenab-ı Hakk'ın bizden beklediği en büyük ibadet iken, haşa sipariş yazdırır gibi veyahut karşılığını menfaat olarak Allah'tan beklemek manasında duanın araç değil de amaç olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın bizi dua etmek için yarattığını anlamazsak, o zaman dua zaten ibadet olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla kabul olmayı hak etmiyor ki bu dua. Şimdi bakın, duadan bizim en büyük istifademiz neymiş biliyor musunuz? Dua ettiğimiz, dua ile Allah'tan istediğimiz şeyi elde etmek değil ha. Duanın en büyük faydası kendisiymiş. Bizzat dua etmek. Yani bir insana Cenab-ı Hakk'ın verebileceği en büyük nimet Bizzat duanın kendisiymiş. Dua edebilmek, yani her şeyi veren, her şeyin sahibi olan bir Allah'ın huzuruna çıkıp da ondan istemek, doğrudan doğruya duanın bizzat kendisi o duanın en büyük neticesiymiş. Şimdi insan bu edayla dua ettiği zaman, bir de neticeyi Cenab-ı Hakk'a havale ettiği zaman, doğrudan doğruya Allah'tan bildiği ve onun hükmüne rıza gösterdiği zaman Cenab-ı Hak o kulunun hayırlı dualarında, hayırlı işlerinde, hayırlı taleplerinde asla onu geri çevirmez. Bu nokta çok önemli. Yani biz bazen elimizi açıyoruz, dilimizden de dua dökülüyor. Halimiz, dilimiz dua ediyor ama ruhumuzun takındığı tavır tamamen hem duaya hem kulluğa ters. Öyleyse hem dilimiz, hem halimiz, hem de tavrımız, yani ruh halimiz duaya durması gerekiyor. Şimdi düşünün, dışarıda bir dilenci gördünüz. Böyle ayak ayak üstüne atmış, üzerinde de güzel, güzel böyle grand tuvalet bir elbise. Ağzında da bir sigara yakmış, elini açmış, ver abi ver diyor. Bu ne demektir? Şimdi aslında ihtiyacım yok ama versen daha iyi olur demek. Şimdi böyle bir dilenci görseniz içinizden vermek gelir mi? Gelmez. Ama ikinci bir dilenci gördünüz, baktınız ki üstü başı perişan, gözleri yaşlı, boynu bükük, soğuktan, açlıktan tir tir titriyor. Elini açmış, ver diyecek dermanı bile kalmamış. Birincisine vermemek, ikincisine vermek her insanın içinden gelen bir duygudur, doğru mu? İşte bakın bu duyguyu Allah bize niye verdi biliyor musunuz? Cenab-ı Hak diyor ki siz de size böyle geleni nasıl geri çeviremiyorsunuz? Siz de bana böyle gelin. Böyle bir eda ile gelin. Böyle bir tavırla gelin. Yani hem diliniz, hem haliniz, hem tavrınız duaya dursun. Bana sonuna kadar muhtaç olduğunuzu hem halinizle, hem dilinizle, hem de ruh tavrınızla ne yapın? Ortaya koyun. Bu üç nokta, dilimiz, halimiz ve tavrımız aynı noktaya vurdu mu Allah'ın izniyle o dua Allah'ın rahmetinden geri dönmez. Şimdi bir abimizin çok güzel bir örneği var bu dua ile alakalı. Şimdi bir adamı diyor denize atmışlar, yüzme biliyor. Bir de tutunacağı şöyle bir bot var veya bir tahta parçası var. Bu adam dua eder. Kurtulmak için çığlık atar, dua eder. İkinci bir adam var. O da ne yüzme biliyor ne de botu var. Hiçbir şey yok. O da suyun içine düşmüş, o da çığlık atıyor, o da dua ediyor. Şimdi birincisinin duası diyor arşa çıkmaz. İkincisinin duası arşı alayı sallar. Niye? Çünkü birincisinin dua ederken güvendiği bir şeyler var. Ya bot var, yüzme de biliyorum ama ya Rabbi sen de yardım edersen iyi olur. Ama ikincisi diyor ki ya Rabbi senden başka hiçbir kimsem yok. Çaresizim. Hiçbir çıkar yolum yok. Doğrudan doğruya geldim, sana dayandım, seni bildim deyip Allah'a bizzat yalnız ona iltica etmek arş-ı alayı sallar diyor. Bu mana çok önemli. Şimdi bizim alemimizde ya param da var, şöhretim de var, kabiliyetim de var, sağlığım da var. Ya Rabbi sen de yardım edersen iyi olur.
Değil de adeta Ya Rabbi senden başka güvenecek hiçbir şeyim yok. Hiçbirinin garantisi yok. Hiçbiri dayanılacak, güvenilecek bir şey değil. Öyleyse yalnız sana geldim. Senden başka kapı bilmiyorum. Senden başka çarem yok diye bu edayla, bu ruh haliyle onun kapısını çaldık mı vallahi açılmayacak kapı yok ya. Rabbim nasip etsin inşallah. Bir de dua ederken asla kabul olmama ihtimalini düşünmeyeceğiz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ı tanımadığımız manasına gelir o. Şimdi bir insan ya acaba annemden şunu istesem verir mi? Verir mi diye düşünüyorsa annesini tanımıyordur. Çünkü anne evladı için canını bile verir. Şimdi bak, Allah'tan şunu istesem verir mi diye düşünüyorsa Allah'ı tanımıyordur. Çünkü Allah senin için kainatı yaratmış. Bütün alemleri senin ihtiyacın için seferber etmiş. Bütün kainatı senin için döndüren Allah sana neler vermez ki? Sen yeter ki istemesini bil. Sen yeter ki onun kapısını edeple, adapla çal ve ondan başka merci tanıma. Ya Rabbi yalnız sana geldim diye ona tutun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.